Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. T V sekizin reyting rekorları kıran fenomen yarışması Survivor iki bin yirmi bir Ünlüler Gönüllüler'de Gönüllüler takımında yer alan ve önceki hafta İlayda, Dora ve Öykü ile eleme potasına kalan Sancakay Ilım Morgül en az S M S oyunu alarak adaya veda etmişti. Sancakay şu açıklamalarda bulundu. Merhabalar, yoruldum. Herkes gördüğünü konuşur. Ben elendiğim ve izlediğim görüntülerden sonra her gece sabahlara kadar ağladım. O kızı ağlatmaya utanmıyor musun yazanlar? Ben kimseye ağlatacak bir şey yapmadım ve yapmadığım şeylerden suçlandığım için benim gözyaşlarım döküldü. Hem de davranışlarıyla adada zaten sayısız kez beni ağlatmış bir insan için. Ne aileme, ne dostlarıma, ne de sizlere bir açıklama yapamadım. Suçlu, kötü ve bozan olarak gösterildim. Bunlara hep susmamın tek sebebi başka bir kadını böyle bir duruma sokmamaktı. Fakat artık bir açıklama yapmak zorunda hissettim. Çünkü ben de bir insanım açıklamasını yaptı ve Instagram hesabından elli altı sayfalık bir not paylaştı. Merhabalar, telefonumu ancak alabildim ve bir açıklama yapmak istedim. Gelen tüm mesajlarınızı iyisiyle kötüsüyle okumaya çalıştım ve ne kadar mutlu olduğumu anlatamam. İyi ki varsınız. Zamanınızı ayırıp bana güzel dileklerde bulunan herkese de çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Ekranlarda olduğum süre içerisinde sürçülisan ettiysem affola. Fakat kendisinden bahsetmediğim kişiler sürekli adımı kullanmış, hem de çok ağır suçlamalarda. Bu beni inanılmaz derecede üzdü. İnsanların onun hakkında doldurduğumu düşünürken onu koruduğum için pişman oldum maalesef. Çıktığım günden beri izlediklerimi aklım almıyor. Bana arkandan konuşmadım, senin adını anmadım diyen, oynadığımı mı düşünüyorsun, söylüyorsun dediğimde oynadığını düşünsem yanında mı dururdum? Ben öyle bir şey söylemedim diyen insan, elendiğim güne kadar beni yermiş her konuşmasında. Ağladı, sarıldım, üşüdü, üstünü örttüm, kazandı, kaybetti. İlk ben koştum adadan çıkıp, ekranda benim ile ilgili söylediklerini öğrenene kadar arkadaş olduğumuzu düşündüm. İnsanları onu doldurduğumu söylerken bahsettiği insanla yaptığımız tek şey ailemizden, evimizden ya da yıldızlardan bahsetmek olmuştu. Bütün gün yorulur, akşam da sohbet eder dertleşirdik. Yani belki de üzülecek. Ama onun hakkında bir kez bile konuşmadık. Kimsenin ona karşı tavrı benden mütevellit değildir. Aksine ona her zaman sıcak davrandım. Bunu kendisi dahi inkar etmeyecektir.
Belli ki o bunu görememiş. Göstererek yapılan şeyler kıymetli oluyor belki de sadece. Zor şartlar altındaydık. Aklı karışmıştır, yorgun, aç ve yalnız hissediyoruz. Bazen yani neden böyle şeyler söyledi bilemiyorum. Ama bunlara yormak istiyorum. Umarım bütün takım arkadaşlarım sakatlısızlık ve başarılı bir şekilde devam eder. Hepsiyle yedik, içtik ve hepsini çok seviyorum. Konu ile alakalı da bir açıklaması vardır mutlaka diye düşünmek istiyorum. Karşımdaki kişinin şuna da eklemek isterim ki yalan yalanı doğurur. Küçücük bile olsa sessiz kalıyorum. Kamera önünde isim verip de yapmadığı şeyleri yaptı demiyorum ki demeyeceğim de. Çünkü sonu gelmez böyle çirkin konuşmaların. İnsanların arkasından konuşurken değil de öğrenildiğinde tepki verdi. Fakat iftiralar ile zan altında kalan ben oluyorum. Çünkü iftira atıldığını söylüyor ona. Benim şahsi düşüncem şu yönde. Daha sonra karşısına çıktığımda canınızı sıkmayacak şeyler söylemeli. Yapmalı insan. Üzülüyorum. Çünkü ben kimseye hiçbir şekilde iftira atmadım. Herkes söylediği cümlelerin arkasında durmalı. İnkar etmeksizin. Benim de bir ailem var. Hem de onun ailesiyle aynı şeylerle mücadele etmekte olan bir aile. Ekranlarda anlatamadım ama onunla paylaşıp yanında olduğumu, çok benzer hayatlar yaşadığımızı hep söyledim. O yüzden ailemin böyle yalan haberlerden üzüldüğünü görmek beni öldürüyor. Umarım çıktığında oturur konuşuruz. Sizlerden tek ricam, izlediğiniz olayların ar- arka planlarını bilmeden lütfen yargısız infaz yapmayın. Ben kimseye iftira atmadım. Söylediği her şeyi kendi iradesiyle söyledi. Kimsenin ismini yazdırmadım ki adada bile değildim. Bunlar olurken ya da kimseyi manipüle etmedim. Takımımdaki herkes kendi fikri, zekası ve duruşuyla özgündür ve gerçekten karakterli insanlardır. Birine sarıl- saldırmadan önce lütfen olayın aslını öğrenin. Çünkü ben yapmadığım hiçbir şeyin yükünü taşıyacak güçte değilim. Saygılar dedi Sancakay. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.